Dünya üç defa yanıp yıkılmış, Anka'da şahit olmuştu. Göklerden yere inmeyen, ayağı toprak görmemiş, adı çok anılsa bile kendisi hiç bulunmayan, görülmeyen Anka'yı anlatalım mı? Anka, İran esatirinden şiir dünyamıza giren, hatta Kaf Dağı'nda yaşayan ve oradan dünyaya gelip giden müthiş mitlerin masal kuşudur. Türkler ise Anka'yı Tuğrul Kuşu olarak bilirler. Tuğrul bilindiği gibi Selçuklu'yu kuran Türk Hakan'ın ismi olmaktadır. Anka o denli dev bir kuştur ki dört kanadı açılınca güneş tutulması olur. Uçarken sel gelir gibi fırtınalar çıkarırmış. Gökler gürlüyormuş gibi havalardan ses gelirmiş. İnsana benzeyen yüzlü, bilgisi ve hünerleri sonsuz bir kuş gibi anlatılmıştır. Anka, Güneş'in oğlu İran hükümdarı Cemşid-i Hurşit'e üzüm verip şarabın bulunmasına vesile olan bir kuş gibi de anlatılır. Anka, annesinin karnından çok dev bir çocuk olduğu için doğamayan Rüstem-i Zal'ın annesinin karnı yararak onun dünyaya gelmesini sağlayan efsanevi bir kuş olarak da anlatılır. En eşsiz ölümü olan mitsel varlık da Zümrüd-ü Anka veyahut da diğer adıyla Simurg'dur. Simurg kendisini ateşe verip yanıp tükendikten sonra küllerinden yeniden doğduğuna inanılan bir kuştur. Anka zannedildiği gibi sadece bir masal yahut da bir mitsel kuş değildir. Anka, ölmeden önce ölmenin, nefsi terbiye etmenin tasavvufi sembolüdür. Gidip Anka'yı bulabilen Simurg'da kendini görür. Çünkü Anka birden gelen, bire gidenlerin yolu gibi gösterilmiştir.
Peki Simurg ismindeki 30 ve kuş kelimesinin anlamı nedir? Divan şairleri bize onu nasıl anlatmıştır? Acaba Anka'yı gören olmuş mudur? Görenler ise ne görmüştür? Bunları da bir sonraki videoda anlatalım. Hoşça kalın.